En büyük tenisçilerden biri olan Serena Williams'a karşı dört yüzlerin mücadelesi olacak. O. Kazanan falan filan.
Evet.
yüz bin doları kazanmak için servislerinden birini karşılamanız gerekiyor. Tüm zamanların en iyi tenisçilerinden biri.
Evet.
Muhtemelen tarihin en büyük kadın <laughs> tenisçisi.
Muhtemelen mi?
Aa, yani haklısın.
Kızlar birini karşılayabiliriz değil mi?
Dünya üzerindeki en büyük kadın tenisçi. <laughs> Ha. Ha!
Ah!
Oh! Kameraya denk geldi.
Şimdiye kadarki en müthiş çekim olabilir.
Ah!
Oh!
O yüz bin benim.
İşte böyle.
Evet, işte böyle.
Hoşuma gitti. Senin değil.
Hey, aa, biraz kışkırtsana.
Buradayım ya.
Ama iyi biri yapamam ki.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi biri.
<laughs>
on vuruş. Kaçı karşıya geçer?
Dört tane.
Sence onu yenmek için yeterli mi?
Tipe bak. Şuna bak.
Tamam. Chandler çok korkutucu olduğunu söyledi.
Gerçekten mi?
Evet.
Sakal yüzündendir.
Tamam. Bunca insanın karşısında geriliyor musun peki?
Daha önce böyle bir şey yapmamıştım.
Şu anda yüz bin dolar kazanabilirsin. Bunca insanın önünde. Onlara ne diyeceksin?
Coşalım. Evet.
Adınızı aldık mı bayım?
Biri.
Bence atabilirsin. Oo!